Başlıyoruz arkadaşlar. Mutfakta evet.
Bak adam ateş ediyor şu an orada.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş ve görmüş olduğunuz gibi karşınızda gmod Prop Hunt'layım. Benim yanımda kimler var?
Ve ben de piyanist Gökhan Kalaycan Deadlock.
Ben de Mustafa Erarslan Hacı Dayı.
Aynen arkadaşlar, yine klasik tayfa yaparak bu sefer söz verdiğim gibi Gmod'dan çekiyorum Prop Hunt'ı. Ve Gökhan bizi salı pazarına getirdi, 64 kişi var serverda.
<laughs>
Siema ludzie.
Valla ben nasıl olacak anlamadım şimdi. Bir şeyler dönüyor burada ama.
64 kişi yok. Güzel kardeşim, 32 kişi var.
Gökhan şimdi ne yapıyorsun biliyor musun birader?
33 liraya bir protein. Ana sadece kol bacak geziyor lan.
Sadece kol bacak mı geziyor? He?
O nasıl bir şey lan öyle?
Aha.
Aa saksı devrildi.
Arkadaşlar videoyu şimdiden <laughs> beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oğlum videoya girdim ya. Bir ağırlık çöktü lan üzerime. Ne yapıyorsun lan?
Dur Berk'i izleyeyim.
A jeden jest z butelką przy barierce?
Ha öldü.
Berk neredesin?
Jack Fire. Can I ask question? Are you gay?
Beyler propa geçiyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hadi başlayalım.
Evet. İlk adam nerede biliyor musun? Mutfakta, rafın içinde.
Gökhan, Gökhan. Gökhan.
Ha.
Mutfaktayım. Bekle dur, mutfağa giriyorum pardon. Başlıyoruz arkadaşlar. Mutfaktayım evet.
Bak adam ateş ediyor şu an orada.
Bos.
Öldün mü?
Evet Gökhan ben varım. Söyle bana.
<laughs>
Nere?
Toplantı odasına.
O üst katta mıydı?
Alt.
Oğlum dur ya, dur.
Neredeydi ya?
Gaza geldim öldüm ya. Of ya. Tövbe tövbe.
Alt katta mı?
Hı hı.
Tamam.
Git toplantı odasına doğru.
Aynen. Şu an oradayım. Masalar var iki tane yan yana.
Yok orası. Arkada elektronik cihazlar var, oraya git.
Oğlum burası Mr. Robot'taki yer lan.
Hı. Bilgisayar yerleri mi?
Bak mavi monitörün oraya bomba at.
Nereye?
Mavi büyük bir monitör var. Ona bomba at.
Sağda aha. Hayda.
Adam orada, hala orada.
Kuchni z automatem.
Ölmedi.
Lan kitap, havada duran kitap.
Nasıl? Eray kitapları yok et.
Mavi mavi bak şey, mavi şeyin üstünde kitap var, böyle dik duruyor.
Abi atış sesi hiç gelmiyor oyundan, saçmalığa bak, sizde de mi öyle?
Oğlum dik duruyor lan, dik duruyor, dik.
Yok da.
Ya oğlum şey olmasın lan.
Oğlum önündesin şu an, adamın önündesin lan.
Lan gözükmüyor ki.
Hayda.
Bak şu an önündesin.
Ya bir.
Hangisi?
Ya ghost yapıyoruz o da olmuyor.
Bak rafın üstünde dik duran bir kitapçık var.
Na tej mapie.
Şunu desene oğlum.
<laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dünyanın en güçlü ajan bilgisine sahip insanlarız bizler.
Rafın üzerinde desene, ben altta zannettim. Altta 3 tane kitap var.
Bu arada ne olduk? A prop olduk. Şimdi biz saklanan tarafız. Bakalım Nasıl olacağım diyecekken.
Ktoś umie tu uciec poza mapę?
Abi yalnız server var ya çok fena kasıyor ya bak şöyle olunca.
Aynen lagı var biraz.
Ne güzel oğlum işte. Cümbür cemaat oynuyoruz.
Lan çekyat oldum yanlışlıkla. Ha tamam şey oldum, yelloz oldum, karpuz. Al işte. Ben buna nereye saklanacağım?
Heh tamam.
Lan?
Evet.
Evet.
<laughs> Bukta kaldın değil mi?
Evet, düşünmüş olmasın.
Ja nie mogę, już się zabiję.
Ya abi nereden biliyorsun sen bizim orada olduğumuzu ya?
Evet. Mükemmel bir bakta kaldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun ismi panzer şansı. Beyler kim hayatta?
Neredesin acaba?
<laughs> Bari siz yardım edeyim, size göstereyim. Moralim bozuldu ya.
Ne oldu lan?
Ben öldüm ya.
Şey öldüm ben. Ben de öldüm.
Coś się we mnie zablokował.
Gökhan?
Yer söyleyin.
Dur söyleyeceğim. Sen şu an şeysin değil mi? Karşıdaki adamsın.
Evet.
Evet, panzerle hile yapmacılar başlıyor.
Czemu bym
Şimdi hacı ne yapıyorsun biliyor musun? Mutfağa giriyorsun. Bak mutfağa gel.
Hı.
Tam ocağın karşısında böyle tencere olan ocağın karşısında bir tane çekyat var. Onu indir bir kere.
Çekyatın yanında da bir tane daha şey var.
O çekyatı yok et önce.
Şu mu?
Büyük ihtimalle yani, aynen. Yok.
Değil. O hiçbir şey yok.
Bak iki tane de.
Oğlum o sen değil misin lan?
Çiftli standart.
Lazermiş o. Lazer patlattı.
Tamam başka?
Larsar.
Şimdi hacı tuvalete gel. Erkekler mi kadınlar mı bilmiyorum ama. <laughs> Erkekler mi kadınlar mı diyor ya.
Hı.
Aa Gökhan geri gel. Gökhan geri gel.
Hı.
Geri gel geri geri geri.
Lan dur, sen Gökhan'ı bulabildin
Hı.
O iki tane çöp kutusu var ya.
mi?
Ha öldürdü adam.
Zamieniłem w krzesło.
Gökhan sen tuvalete gelsene ya.
Hı, geldim.
İlk şey reyon herhalde.
Hı.
O değil, öteki tuvalet.
Hı.
Karşı yok lan, karşıdaki tuvalete gel.
Ha.
Karılar tuvaletine.
Karılar tuvaleti diyor ya. Hı.
İlk şeyi aç. Direktmen şey o. Süpürge. Klozet.
Yok tuvalet tuvalet.
Ha öldü işte. Aa oyunu kazandık lan.
Hı, başka?
Szybko im to poszło.
Hayda.
Abi serverda 64 kişi var. Şey 64 ve 32 kişi var. Çatıştırılıyor valla bal kaymak gibi. Hayda.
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 Starting voting başladı ya. Evet arkadaşlar derken aha Ere'yi patlattılar.
Abi.
Bizdeki öyle bir güzel şans var ki her zamanki gibi aynı map açıldı tabii ki. <laughs> Aa şey oldum. Gökhan neredesin?
Ale mi się nie udało.
Robum.
Dur ben de şeyim. Bardak olacağım. Olamadım.
Bardak mı?
Olamadım. Oldum. Tamam ben de şeyim. Bardağım. O yüzden şöyle duracağım aynen. İnsan aklına gelmeyecek son yer olsun. Evet kardeşlerim, bakalım bardak olarak toplantı masasının inceliklerini görebileceğiz mi? Yalnız abi çok insan var serverda, ben korkuyorum öyle olunca.
Toplantı masası mı?
Ha. Ya işte vurma kanka, ayıp ediyorsun ama ya. Acele ne yapıyorsun ya biraderim ya.
Tamam tamam.
Yani kardeş dur bakayım.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam sakin.
Başkası var mı ama orada? Onu vurayım bari.
Var kanka ama nerede olduğunu bilmiyorum. Abi yalnız böyle ilk defa bu kadar çok insan varken çekiyoruz video. Garip geldi bana, bir değişik hissettim bir de.
Ne güzel işte oğlum, cümbür cemaat dedim ya.
<laughs> Cumhur cemaat.
Abi adam utanmasa şey düğün müziği açacak arkada ya. Ama neyse Allah'tan ses soluk yok. Çok saygılı bir server. Oğlum ya lan çatır çatır adamlar geçiyor yanımdan.
Berk dur üstlerine çömeceğim.
Dur dur.
Dur.
Nikt mnie nie
Tamam.
Aynen beni şş, Hacı dayı beni kamufle et öyle.
Hayır, hayır vuracağım.
Aa lan belli edeceksin lan, beni belli edeceksin. Ya belli ettin oğlum ya, belli ettin beni ya. Ya ne olur oğlum ya, ayak izi çıktı şey bardağın içinde.
Ben de öldüm ya.
Ya yaptın ayıptır Hacı dayı ya.
Ne yaptı Hacı dayı?
Geldi benim üzerime çıktı, adam dikkatini çekti, geldi vurdu beni direkt.
Vallahi.
Vallahi.
Hacı, ben seni korumaya çalışıyordum.
Tamam, bu iş buraya kadar. Şimdi gel. O da demin şey hani. Gökhan'ı anlatmaya çalıştığın yer vardı ya, gel oraya. Gel.
Ha.
Karşıda bir tane monitör var bak, en yukarıdaki sol. Sola bak.
Ha.
Havada durmuş. 32 ekran tüplü monitör. Sağdaki sağ. Lan sağ beyaz.
Nerede?
Ya havada duran işte.
Hangi?
Ya o monitör değil lan.
O değil mi?
Değil.
Oradan gözüküyor ama.
Orada bir şey var ama kitap galiba.
Ha arka tarafta aynen, onun arkasında kitap var kırmızı.
Havada duruyor.
Zarąbisty.
Yerde durmuyor, havada duruyor.
Roketin varsa
Ya
Ha dur tamam.
sıksana hacı.
buldular bizi ya. Yeter be artık ya.
Aa vurdun lan.
Tamam.
No i nie.
Dur dur şey şimdi dur, ikinci şeyi söylüyorum hacı. Bak. Ortada hani her şey karmaşık ya.
Hmm.
Bak kutu konteyner var bak. Nasıl tarif edeyim ki sana? Arada bir tane yol gibi boşluk var yani, yol gibi yer yapmışlar.
Nerede?
Tam
Aynen.
Ya bira kolisi diyorum ya.
są złe.
Bira şeyi var ya kasası ha o.
Onlardan
Bir dakika ghostluyorlar lan, onu da ghostluyorlar.
Aynen aynen.
Nerede?
Eray.
Lan bira kasası var, havada duruyor.
Eray. Güzel kardeşim.
Ha.
Bira kasası bak. Altını çizelim. Kasası.
Nasıl tarif edeceğim ki ben bunu?
Bira kasası diyorsun da bira kasası yok ki burada.
Kardeşim sen bir toplantı odasına geri döner misin? Adam odadan çıkmış ya.
Hı.
Lan bir alnımızın teriyle adama hile yaptıramıyoruz.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ha o baktığı yere gel işte, o karmaşık yere gel.
Ha.
Sağ tarafında bir şişesi var bak, kutu kutu 4 tane falan. O en
Evet.
Kasası.
ortada, en altta kasası. Onlardan biri.
Havada duran, havada bakta duran. Soldaki havada bakta duran. Ha o.
Ha oh.
Oh be.
Oh.
Oh be.
Lan orada bir tane daha var, orada bir tane daha var.
Oğlum ben
Aha.
mutfağa gitmiştim lan.
Birisi daha var. Aa yok lan, şey Hunters filmmiş ha. Ulan ya ne aksiyon abi, nasıl bir mevzu arkadaşlar, anlamıyorum ben
Ha. Aa.
Vallahi kendimden geçtim artık ya.
de. Vallahi ya ben kanser oldum ya, tövbe ya, Allah başımıza getirmesin. Bir de alttan Overlord yazmış, meme yazmış Overlord. Lan Overlord etmiş ya. Hay Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar şimdi ebe olduk. Ebeleyeceğiz adamları. <laughs> 10 saniye kaldı. Aynen Beykozlu. Şimdi arkadaşlar bir teknik uygulamak istiyorum. Bu tekniğin ismi gördüğün yerde vur tekniği.
Gördüğün yerde vurma.
Aynen mesela şöyle. Lan çık. Beni zor kullandırmaya maruz bıraktın.
Ben çekiyorum aga, şey aklımı çelmeyin ya.
Oğlum ya adam roketi tarattı ya.
Roket atar diyor. Aa dur lan dur. Yukarıda şey var. Ne denir ona? Roket atar cephaneliği var. Oraya yetişebilir miyim?
Yer söyleyeyim mi?
Almışlar bile her şeyi. Yer söylesene kanki. Şş, hacı da şş.
Dışarı çıkın, dışarı çıkın, dışarı çıkın.
Hı.
Geliyorum şş.
Kamyonetim var ya, kamyonetin arkasında bir tane ağaç var.
Lan! Lan! Cıbıldak adam var. Dur, kamyonetin arkası.
Bak siz kamyonetin arkasında bak bir tane ağaç var. Hatta kamyonetin altına geçti adam.
Lan! Lan adam orada.
Görmüyor oğlum.
Çalılığa geçti. Çalılıkta, çalılıkta. Roket yok mu abi? İki tane adam var hatta orada.
Burada mı?
E vuruyorum.
Aynen bak. Çalının içinde lan.
Lan abi tarıyorum.
Abi birinci çalı mı ikinci çalı mı?
Tüm çalılarda.
Öldü lan. Daha var mı?
Tamam dur.
Başka?
Başka var mı? Bir tane daha adam var.
Nerede?
Şey.
Nerede?
Duvarla çitin birleştiği yer var ya, orada bir tane adam var. Öldü.
Başka?
Başka yer söyle bize.
Şimdi.
Ha. Mutfakta var mı biri?
İçeri girin, eve girin.
Hı.
Hı.
Evet.
Nerede?
İkinci kata çıkın abi. İkinci kata çıkın.
İkinci kattayım evet.
Çıkıyorum evet.
Tamam. Orada bir tane çalı var. Gökhan önündeki çalılarda. Ayakta duranı vur. Heh.
Aa vurdum.
Başka?
Başka?
Başka. Şimdi aşağı kata inin.
Hı.
Ha.
İndikten sonra şey var. Mutfağın tam karşısı değil ya. Giriş kapısının tam karşısında bir tane kapı var. Hatta şey iniyor.
Ne?
Yanında da şey inen yol var.
Aa aldım.
Tuvalet kapısı.
Toplantı odasına inen yol var.
Tuvalet kapağı.
Heh, girdiniz mi?
Evet.
Tamam. Bir tane levha gibi bir şey var sarı arkanızda. Onun altında.
Gördüm. Tamam.
Tamam.
Global Smurf'ünü öldürdüm. Şey mi artık global'i mi?
Başka?
Şimdi.
Ha.
Berk sıra sıra amına koyacağım seni de şimdi ha.
Tamam be sıra sende. Aa.
Nerede?
Nerede?
Üst kata çıkın abi. Üst katta bir tane odada da hangi odada bilmiyorum. Adam hatta dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor.
Aa Gökhan.
Çıktı dışarı. Altı indi.
Hayır. Gökhan aşağı atladı.
Pusto, spokojnie.
Dışarı çıktı.
Ananı avradını sik.
Dışarı çıktı, sağda çalının arkasında altında. İkinci çalı.
Neyini anlatıyorsun adam bok yolunu böyle.
İkiniz de mi?
<laughs> Yok ben yaşıyorum tamam anlatma şimdi ne yapayım.
Tamam sen dışarı çık.
Ha çıktım.
Sağa dön.
Ha.
Sağa dön. Güllü şey var ya. Ha orada.
Lan.
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi.
Nerede? Gözüm bir şeyler görüyor ama.
Şey kaçıyor hala.
Ya abi ya.
Toplantı odasına gitti.
Fare kovalıyoruz dur.
Toplantı odasında o karmaşanın içinde çıktı oradan. Bilgisayar yerine gitti.
Ha.
Bilgisayar yerinde.
Hayda.
Birisi vuruyor. O da kaçtı şimdi. Yok kaçmadı, hala orada.
Vurdum. Aa vurdum. Oh be.
Tamam.
Abi Alman ter aktı ya. Bu nasıl oyun böyle ya? Öf. Vallahi arkadaşlar siz de olun böyle 32 kişilik şeye girmeyin ya. Prop Hunt'a girmeyin. Ve arkadaşlar son şey elindeyiz şimdi. Ne der buna? Ya çık şuradan. Açık. Aç. Tövbe estağfurullah. Zıtlaşıyorum adamları sürekli.
Mazot bidonu oldum.
Mazot bidonu oldum diye bir de ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Duydun mu Yohan sen o sesi?
O neydi lan?
Ne bileyim.
Bunda freeze yok mu ya?
Aha doğdum.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Evet, ben yine kamufle olamadım abi.
Evet yine direkt insta kill.
Dur dur dur. Ha, şimdi oldum. Tamam, şimdi güzel bir kamufle oldum. Ama nasıl kamufle olacağım ha? Böyle dursam acaba arkadaşlar algılayabilirler mi ya beni? Valla denemekte fayda var ha. Şöyle gölgenin içinde de kamufle. Uf, 10 numara zulaya yattım.
Oh!
O ne lan? Klozetle mi öldürdün?
<laughs>
Yok artık.
Bir dakika, ben nasıl öldüm lan?
Abi böyle aksiyon olmuyor ya. Dur bakayım şöyle bir kolları sıvazlayalım. Şimdi arkadaşlar vatani milli görevimize çıkıyoruz.
Berk tuvalette ne işin var?
Aga ishal olmuş.
Hadi be hacı dayı yer söyledim.
<laughs> Hayda. Aksiyon başladı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz panzer koşturuyor. Panzer tık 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 koşturuyor. Panzer dışarı. Hayda.
Tamam, videonun kapağı belli oldu.
Tövbe estağfurullah. Ben ne güzel mutlu mutlu anlatacaktım ya.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Abi yer alabilir miyim abi yer?
Kardeşim tam benim moralim bozuldu. Şimdi ben beklediğimi yapamadım.
Toplantı odasında 2 tane var.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kardeşlerim. Moralim bozuldu son saniye. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın kardeşlerim. Hepinizi seviyorum.